Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle beraber Baldi'nin ikinci bölümünü oynuyoruz. Yani eskiden oynadık. Ve görme sayısı elli sekizmiş. Şimdi başlıyoruz. Rastgele seçtim. Eğer otuz abonemiz olursa bu sefer TikTok videosunu çekeceğim. Yani İnşallah otuz aboneye geliriz. Çünkü hep dua ediyorum.
Oh, hi.
Neyse başladık.
Welcome to my schoolhouse.
Çok güzel. Yani bildiğimiz bu Baldi oyunu ama e, şey özel yerisine gösterdim. Bir de
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Math.
Answer the three questions correctly, then you might get something special. You're doing fantastic.
Evet ya, ben proyum.
Good one.
Evet.
Problem. <laughs> You got it.
İşte bu be. İşte bu be. Hadi lan.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Haydi lan. Evet lan, hadi lan. Evet. Şurada. Ah.
Problem one. I can't believe it. You're incredible.
Oh my god.
Problem two. Great job. That's right. Problem three.
Ah hadi be. Neyse yirmi dört yazsam abonemiz oldu. Daha yirmi beşe geçemedik ya. Kaç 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 kaç. Ah. Your house. Really, really wrong. Kaç. Bu. Please give me some energy. Please, I need some run to this stupid school. <gasps> Ben iyiydim. Mal mıyım ben? Kaç en iyisi daha iyi.
Tamam. Evet. Ne, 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 ne diyorsun? Hayır, bu Allah'ın cezası olmasın. Neyse. Bir bırakırsa sevinirim. <gasps> Sakın buradan götürme bana. Neyse. Haydi sana. Gitti mi? Hayır, hayır, hayır. Adam ol. Bu seferlik de adam ol. Neyse çok sağ ol. Hadi ben kaçar. Ya tamam tamam hadi. Bir şey mi dönüşüyor? Ya senin ben yapacağın işe tüküreyim ya. Bal Bal deniz senin ben. Bal deniz senin ben. Boş ver.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Bu sefer iyi oynayacağım. Aslında üç canım vardı.
That's me.
Sonra kaybettim. Yani iki canımız olacak. Yani başaracağız. Sıkıntı yok. Başaracağız. Başaracağız. Haydi lütfen bir
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
anladık. Hadi hadi hadi.
Now it's time for everybody's favorite subject, math. Answer the three questions correctly, and you might get something special. You're doing fantastic.
Ha. Fantastico.
Great job. Great job.
Fantastico.
That's right. You did great. Come here and get your prize.
A shiny corner.
A shiny quarter. Problem one. Eight plus nine equals. I can't believe it. You're in. I can't believe it. You're incredible. Problem three.
Ee,
Plus Times equals
Sala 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 sala. Allah belanı vermesin sana. Allah belanı vermesin. Allah belanı versin yani. Yani biz böyleyiz. Biz böyle. Hadi bu kapı yok. Sweep. Looks like sweep. Gotta squeak, squeak, squeaks. Haydi bakayım. Forum. Hayır hayır hayır. Hay ben senin Allah belanı vermesin bunu oynarsak yer. Ah. Yedi kaybıyı. Üç üç notebooks to play this. Vallahi selamı vermeden giremezsin. Selamı ver sonra gir. Sanırım ben bunlardan yapmışımdır. Şuradan, şuradan, şuradan olur. Tamam. <gasps> Gerizekalı. Ben diyorum burada Baldi var. Yok. Lanet olsun eğer sen gelirsen. Lanet olsun eğer sen gelirsen. Lanet olsun. Hayır hayır. Allah belanı vermesin size. Allah belanızı versin. Allah belanızı versin. Ah, Allah'tan kurtarmıştın beni. Hadi bay ben gidiyorum. Yok gelme lütfen gelme lütfen.
Looks like it's sweep, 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 sweep. Gotta sweep, sweep, sweep.
Ben koşmuyorum. Abicim ben koşmuyorum ya.
Sweep, sweep, sweep.
Hadi. Heh.
Gotta sweep, sweep, sweep.
Allah belanı versin. Bak Baldi ben ödevimi yapıyorum görmüyor musun? Bak. Bak.
Aa, bende makas varken niye ben bundan kullanmıyorum, Allah Allah. Yok. Yok. Yoksun artık. Dört. Bu beş. Hop. Nerede? İşte iki bilmem ne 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 neyse işte. iki yüz bu iki bin aboneye yaklaşacağız. Yani henüz değil. Yok. Yeah. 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 I God don't wanna go to school. Yeah. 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 Bir kişi girdi. Kişi bak, kişi. Kişiden kişiye anlamına geliyor. Yok yok. Ben değilim, ben Baldi. Eğer bu tarz... Hayır! Ya ne yapıyor kardeşim ya? Al işte, belanı versin sana. Hayır! Git git git, istemiyorum. Ya of ya, ne yaptın amına koyayım? Ne yaptın ya?
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Ne kadar güzel gidiyordum. Geldi o. Her şeyi bozdu ya. Uf. Obla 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 obla.
Oh, hi.
Yürü git başımdan.
My schoolhouse.
Bir de beğendi.
Now it's time for everybody's favorite subject.
Al işte ya. Al işte ya. Al işte. Al yedi kaybı işte. Arkadaşlar sanırım bu videoda kaybettik. Ne, ne kadar güzel gidiyordum ya. Oldu geldi her şey. Yok, o iten kişi Allah belasını versin. Sıradaki işte sıfır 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 sıfır. Arkadaşlar yani ya Eğer bu kadar abonemiz olursa gerçekten Allah Kur'an çarpsın ee, şey TikTok yükleteceğim ve buradan yapacağım. TikTok'um olacak. Evet. Ama hiç olamıyoruz. Hiç olamıyoruz. Eline gelenleri yapıyorum şu an ama. Al işte ya. Hayır, hayır.
No running in the halls.
Lan, yürü git lan.
fifteen seconds.
Allah belanı versin sana.
Detention for you. When will you learn?
Haydi.
No running in the hall. thirty seconds. Detention for you. When will you learn?
Hayır. Ben bu videoyu as hayatım. Arkadaşlar eğer bu tarz videoları istiyorsanız aşağıdan abone ve like yapmayı unutmayın.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Hadi. Bay bay.